Arkadaşlar, öğretmen atamalarıyla ilgili görüşüm soruluyor. Atanan öğretmenlerimize başarılar diliyorum, tebrik ederim. Ancak atanamayan öğretmenler ortalığı elli altıya verdiler. Yahu niye bizde atamıyorsunuz? Daha fazla neden atama yapmıyorsunuz? Ya öğretmenler, biraz toplumu düşünün, toplumu. A yüz birde kim çalışacak? BİM'de kim çalışacak? Şok'ta kim çalışacak ya? Allah Allah. Daha fazla atamanın yapılması demek ne demek biliyor musunuz? En azından şu marketlere darbe yapmak demektir ya. Yani daha pazarını, esnafını söylemiyorum bile. Yahu siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Siz marketlerimizin, pazarlarımızın, esnaflarımızın eğitim seviyesini mi düşürmeye çalışıyorsunuz? Allah aşkına hangi ülkede marketteki eğitim seviyesi bu kadar yüksek, esnafları bu kadar eğitimli, pazarlarında çalışanlar bu kadar diploma almış? Ya biz bunlarla kalkındık, ülkemizi yükselttik. Siz aman aman atanalım da başka yerlere gidelim diyerekten bir darbeye kalkışıyorsunuz, haberiniz yok ya. Öğretmenler, rica ediyorum yapmayın böyle şeyler. Marketlerimizi, pazarlarımızı boş bırakmayın. Allah aşkına. Ayrıca buradan yeni öğretmen adaylarına da sesleniyorum. Okul dediğiniz şey etrafı dört duvarla çevrili bir yer değildir. Her yerde öğretebilirsiniz. Temizlik firmaları, özel güvenlik firmaları, marketler, pazarlar daha gene ne duruyor? Sloganımız neydi? Eğitim her yerde.